Merhaba arkadaşlar, bugün Supreme Duelist Stickman diye bir oyun var, ona giriyoruz. Burada bunları da hard yapalım. Kapışıyoruz. Başladım o zaman. Evet. <laughs> Acaba kim kazanacak? <laughs> Oyun değişik ya. Hatta kardeşimle de oynarız. Çift kişilik oynanıyor bu. Aa, kişiyi yere düşürdüm. Kazandım. Bedava. Bedava kazandım. Aa. <laughs> Ne oluyor ya? Aa. Koş koş. Aga be. Evet arkadaşlar. Bu arada bir 10 defa kazan, pardon 5 defa kazanınca video biter ve kazanan olacak. Yakında FIFA 23 videoları atma istiyorum. Bu videoya 10.000 like gelirse atacağım. FIFA 23 videoları. Ve devam ediyoruz. Bu bomba ne işe? O bomba fazla hasar veriyormuş. Adam yok oldu, yine de attı <laughs> tekmeyi. <laughs> Al sana. Bu arada arkadaşlar okul nasıl gidiyor? Yazılar nasıl? Benim çok iyi valla. Yalan mı söyleyeyim ya? Al. O büyüdüm. Bu büyütüyor demek ki. Al biraz daha büyüdüm. Ana ölmedim. Değmeme rağmen bu ne ya? Reklam çıktı ya.
Aa, bir zaman şey yakına gidiyor, bir zaman da gönderiyor. Yine attı. Gönder beni. Ben göndermeni istiyorum. Ya bir zaman da gönder abi ya. Oo, yendi. Yendi işte. Eğer alırsam video bitiyor bu arada. Alamadım. Ama aldım. Sıkıştım ama yine de bir şey olmadı. Demek ki sıkışınca bir şey olmuyor. Rahat. Ya az önce sıkışınca niye ölmedi? Bilmiyorum ki acaba. Neyse. Belki az önce ayağım sıkıştı. <laughs> O adam sıkışıyordu. Ve sarılı yendi. Aa. <laughs> Bu oyunu şimdiden sevdim. Bitti ve ben kazandım. Arkadaşlar. Daha bu videoların gelmesini istiyorsanız 5 like üzerine atabilirsiniz ve görüşürüz.